Mutluyum. Ayrıca değerli hocalar, öğrenciler, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Şimdi ben, ben şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle bir engelli varsa aile içinde, ailenin eğitilmesiyle başlamak lazım. Aile ne tür engellisi varsa onun ne yapabileceğini bilmesi lazım. Nasıl davranabileceğini o kişiye. Çünkü ben kendimden söylemek istiyorum. Beni hiçbir zaman babam veya annem sen yapamazsın bırak, sen yapamazsın dökersin, ay dur orada bir şey var, sen şöyle yürü, sen bilemezsin, sen çarparsın. E, bu insanı engel üzerine engel e, yapıyor gibi olur. Yani daha çok e, hiçbir şeyi başaramaz hale getiriyor o kişiyi. Birincisi o önemli. Bir de halkımızın eğitimi gerekiyor. Şimdi geliyor birisi, mesela bizim görmezlerde bir şeyimiz vardır. Önce bize gelir der ki, işte beyefendi size yardım yardımcı olabilir miyim? Sorması gerekiyor. Ben istersem o harekete geçmesi gerekiyor. E tabi buyurun yardım edin. Şimdi baston elimde, sağ elimde ya. Şimdi şöyle bak şöyle göstereyim. Bu elimi tutuyor, bir kaldırıyor. Böyle sallanıyor baston. Ya abi bıraksana. Önümü göremiyorum. <laughs> Şimdi, şimdi bu yanlış bir hareket. Geliyor. Ay pardon ağzıma girdi.
<laughs> Çok yakın.
Şimdi geliyor mesela otobüse bineceğiz. Adam seni arkadan bir kucaklıyor. Allah Allah, çocuk gibi kalıyorsun yukarıda ayaklar. Ya şimdi yani bu tip şeyler çok çok önemli. Ee, bizim e, bizim mesela bir şeyimiz var. Ee, şu kafaya bir şey çarpmaması konusu. Şöyle bir hareket vardır. Ee, elini e, burnunun hizasında tutarak gidersin. Ama şimdi dışarıda elini böyle yap, bir elde baston, çok tuhaf ya. Çok tuhaf. Bunu niye yapıyoruz? Damperli kamyon yüzünden. Çünkü <laughs> baston altına boş gidiyor, kafa küt. Yani iyi olmuyor. Ee, bizim çok şeylerimiz var. Mesela bir de şeyden bahsedeyim. Bir arkadaşım vardı benim, az görüyor. Baston kullanmıyor. Ben ona kaç kere söyledim. Ya kardeşim sen bu bastonu niye kullanmıyorsun ki? Seni karşıdan gelen nereden bilsin ya? Gelir seni ezer geçer. Kendine böyle şey yapıyor falan. Hadi gel dedi, Yüksek, Yüksel Caddesi'nde bir kebap yiyelim. Hadi gidelim yiyelim dedim ben de. Gittik. Dört tane çukura düştük çıktık.
Ondan sonra lokanta diye eczaneye girdik. E, görüyor ya.
Siz de ona güveniyorsunuz.
Ondan sonra evet yani ne kadar vaktim var ona göre.
Deneyimsiz rehber.
<laughs> Şimdi ne oldu? Görüyor ya. Kebap yedik. Arkasından <laughs> dedik birer tane de sütlaç yiyelim. E şimdi <laughs> sütlaç gecikince sigara yaktık birer tane. Ortaya koyduk şeyi, böyle kül tabağını. Bir ben döküyorum, bir o döküyor, bir ben döküyorum, bir... Garson gelmiş kül tabağını itmiş, tatlıyı koymuş. Biz gene döküyoruz. Tık tık. O döküyor, döküyor. Kaşıklayınca anladı sigara külünü. <laughs> Onun için. <laughs> e, <clears throat> e, şimdi ben, e, benim arkadaşlarım da burada konuşmak istiyor. Herhalde vakti bilmiyorum ben. Fazla e, fazla gevezelik yapmayayım.
Biraz daha var.
E, arkadaşlarıma bırakayım değil mi? Vakti ona...
Ee, bir beş dakika daha.
E, o zaman isterseniz size bir şey çizeyim mi? Şunu şöyle yaparsak. Sen bana dön. Kulağıma girmiyorsa da. Kağıtlarımız vardı.
Evet, hazırlanmıştı.
Ah ben bileydim. Şeyi getirdim, cihazımı getirdim ama. Şimdi bu, bir de şunu söylemek istiyorum.
Şimdi getiriyorlar.
Biz görmezler için. Biz görmezler koku, dokunma, bir de duymayla ilgili şeyler çok önemli bizim için. Mesela bazı yerleri bulmak için ben hep düşünürüm. Ya derim şurada bir döner yesem ama hangi dükkanda döner var acaba? Oradan bir şöyle bir döner kokusu yaysa şöyle ortalığa. Ha burada döner kokuyor, gir içeri. <laughs> Değil mi? Yani önemli bir şey. Mesela e, bir kapıda biri dursun. Buyurun işte şu var, bu var, işte gömleklerimiz var, bilmem ne. Ha, burası da gömlekçiymiş dersiniz. Yani o tip şeyler de çok önemli esasında. Ben ne diyorum ya? Bu şimdi profesyonel bir iş olmayacak ama şöyle bir şey çizeyim.
İnternetten de bakabilirsiniz aslında, YouTube'dan da.
Şimdi bakın bir de ben bu böyle bir şey yapıyorum. Ya ben konunuza ilgili bir şey, yani ilgili bir şey olmuyor bu ama
Yok, gayet konumuzla alakalı.
e, peki yani. E, şimdi resim yaparken insan bir şeye kontras, konsant, neydi ya? Konsantre. Konsantre olur.
Evet.
Ay dilim dönmek. Konsantre olur. Ben bir şey çizerken böyle stand, stand-up tipi bir şey yapıyorum. Yapayım mı size isterseniz öyle bir şey?
Evet, evet.
E, peki peki.
Şimdi böyle koyalım kağıdımızı ve baş. Peki beni buradan görecek misiniz çizimimi benim?
Ee, tekrar gösteririz.
Ha tamam. O zaman kafam böyle dursun, konuşayım da kağıda bakmam ben.
Parça parça.
Kör olayım bakmam, doğru söylüyorum. <laughs> Şimdi, evet, bir ağaç çiziyoruz. Şimdi bir gün şeye gittim, bankaya gittim. <laughs> Banka bir kalabalık, ah kalem kırıldı. <laughs> Tamam ama çiziyor değil mi? Ya mesele yok. Bankaya gittim. Anam banka bir kalabalık. Baston ileri gitmeyince anladım zaten. Ya ben şimdi ne yapabilirim? İşlerim var, o gün de faturalar ödenecek. Bir bayan geldi, dedi ki, beyefendi bir şey mi vardı amca işte? Dedim ya şunlar ödenecek de. Tamam dedi ya, ben dedi memurum dedi. Hallederim, sen ver dedi. Parayı dedi. Kağıdı da ver dedi. Verdim gitti. Kapının önünde bekliyorum. Aa, birisi o kalabalık aradan kalkmış. Ya amcaya yer verelim falan. Beni tuttular, oturttular şimdi kalabalığın içine. Birisi sol tarafımda, merhaba nasılsın dedi. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız dedim. Ben dedi para işini hallediyorum dedi. İyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun dedim ben de. Ne diyeyim Allah Allah. Kim bu acaba falan diye düşünüyorum. Ya dedi on dakikaya kadar istediğin kadar ben sana dedi vereceğim dedi çektiğim zaman. Hii, şaşırdım ben şimdi. Niye veriyorsun dedim ya. Ben para mı istedim senden? Ya gel Bakırköy'e dikili taşın oraya işte dedi. Vereceğim dedi. Ben buraya kadar zor geldim bastonla dedim. Vereceksen burada ver dedim. Herkes gülmeye başladı. Niye gülüyor bunlar lan diyorum öyle. <laughs> Meğersem o cepten, cep telefonundan konuşuyormuş. Ben ona cevap veriyormuşum. <laughs> Vallahi. Bak bir de şey var. Bak çok önemli bu. Çok önemli bir şey. Söyleyeceğim. Resim bitmedi de ondan anlatıyorum. Şimdi, çok önemli bir şey. Mesela birisi geliyor yardımcı olacak ya. Adamın ne olduğunu bilmiyorsun ki. Koluna giriyor. Birisi öyle oldu bir gün. Diye bak, diye bak karşıya mı geçeceğim ba? He dedim, karşıya geçiyorum dedim. De dedi beraber geçelim dedi. Geçelim dedim. Bundan bir daldık yola, kıyamet koptu. Arabalar birbirine bindi. Eyvah ezildik mezildik. Ben korkudan böyle nasıl oldum kendimi kaybedeceğim. Neyse dört yol vardı orada. Birinci yolu geçtik, otobüs varmış. Ya kala böyle yüksek bir yer geldi. Ben tabii çıktım. Yanımdaki de çıktı. Arkadan da kalabalık itekleyince geriye dönüşü yok. Otobüse bindik. Şoföre kadar dayandım ben.
Şimdi şoförün omzu şöyle bir yaslı, yaslı döndü şöyle. Dedim kesin bana bakıyor. Dedi ki sen nereye gidiyorsun dedi. Karşıya geçiyorum dedim. Ha bu karşıya gitmeye Eminönü'ne kadar gidiyor dedi. Dedim ki Eminönü'nde işim yok. Ben dedim kar, yolun karşısına geçiyorum. Ha buna ne pindun dedi. Dedim ben görmüyorum dedim. Uy ulan niye görmüyorsun dedi. Dedim ya sen boş ver onu bunu dedim. Dur dedim ya biz ineceğiz aşağı geriye. Haldır küldür indik. Şimdi <laughs> öbür yolda kıyamet koptu. Dedim ki kardeşim sen niye sağına soluna dikkat etmiyorsun ya, bizi ezdireceksin şey yapacaksın. Deva dedi ben görmüyorum ki dedi. <laughs> Ben de görmüyorum lan. Yani dikkat etmek lazım, sormak lazım. Sen görüyor musun, görmüyorsun abi ona göre. Evet, resmimiz de bu arada e, bitti. Biraz iki dakika daha geçti, beş dakikaya. Bak kusura bakmayın.
Hiç önemli değil.
<laughs> Ay ay. Bir de, bir de saati bilmiyorsanız pencereyi açın, geceliğin bağırın. Böyle bir uygunsuz bir şekilde bağırın bağırın. Birisi çıkıyor. Ulan gecenin üçünde ne bağırıyorsun? Ha saat üçmüş.
Çok güzel bir yöntem. <laughs>
Tabii. Buyurun.
Gerçekten muhteşem. Ben şöyle e, şu anda görebilecek misiniz bilmiyorum ama.
Kocaman bir alkış alalım değil mi?
Çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin.
Evet, betimleme yapacağım şimdi. Evet, betimleme yapacağım şimdi. Bir ev var. Evin önünde çit var. Ee, şey var, e, çalılar var. Yeşillik var, ağaç var. Ee, sonra dağlar var.
Adam, adam bayağı iyi yapmış.
<laughs> Kesinlikle. Ee, sıra sıra servi ağaçları var ve dağlar var. Gerçekten muhteşem bir resim.
Bu kadar çok şeyi nasıl beş dakikada
Evet, kesinlikle.
bütün dünyayı beş dakikada hallediyor.
Çok teşekkür ederiz Eşref ARMAĞAN. <laughs> Ee, şimdi e, Gören Kalpler, Görme Engelliler Rehabilitasyon Merkezi, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Erol SAYYIDAN hocamızı e, konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun.
Öncelikli olarak
Şimdi öncelikli olarak e, Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcımız e, ve değerli öğretim üyesi arkadaşlarımız, e, Bakan Müşavirimiz, Aile Sosyal Politikalar ve Daire Başkanımız, e, çeşitli sivil toplum örgütleri Altı Nokta, Engelliler Konfederasyonu, Gören Kalpler ve Türkiye Körler Vakfı Başkanlarım ve yöneticileri ve e, sorunu bizzat yaşayan ailelerimiz ve e, çocuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Eşref abi ben önceden tanıyorum. Daha önce bir etkinlikte e, buluştuğumuzda e, nedeniyle kendisi böyle biliyorum çok güzel e, kahkahaya boğacak şimdi dedim ve dediğini yaptı. E, ve ben de birazcık düşündürmek istiyorum açıkçası. E, çünkü e, aslında yaklaşık e, yirmi beş yıldır görme engelliyim. E, ve görme engelli olmadan önce de görme engellileri açıkçası çok tanımayan bir insanım. Ama e, bu süreçte işte okulunu bitirip dil tarih psikoloji, sonra Görme Engelliler Okulu'na psikolojik danışman rehber öğretmen olarak atandığımda e, gördüğüm manzara şu idi açıkçası. Yıl bin dokuz yüz doksan beş, e, görme engelli çocuklarını aileler getiriyorlar. E, yatılı olarak kalan çocuklar büyük çoğunluğu ve e, işte eti senin kemiği benim diyerek öğretmenlere, idareye teslim edip gidiyorlardı. E, ve e, çocuklarımız e, açıkçası biz onlara akademik bir eğitim verme işleriyle uğraşmak düşünür iken ama önce bakıyorduk öz bakımda, kişisel idarede, üstünü başını giyinip soyunmada dahi, e, yemek yemede, kaşık tutmada bile ciddi sıkıntılar yaşanıyordu. Ve biz bunları niye bu şekilde diye düşündüğümüzde e, karşımıza aile ortaya çıkıyordu. Şimdi e, aile ortaya çıkıyordu ve bugün de biz ben, öncelikli temel sorunlarımızdan birisi aile. Yani bugün biraz önce erişilebilirlikle ilgili olarak e, bir takım yapılanlar bahsedildi ama e, bu sadece e, küçük bir parçası olduğuna inanıyorum ben sorunun çözümü noktasında. E, o da şundan kaynaklı: on dokuz yıldır Türkiye'de doksan yediden bu yana e, çeşitli kanunlar, mevzuatlar çıkartılıyor. Ama bu mevzuatların çıkmış olması ve var olması sorunun çözülmesi konusunda e, önemli bir adım ama sorunu çözüm noktasında asıl sorunun derinlerde olduğunu, ailede olduğunu, e, toplumun değer yargılarında olduğunu ve e, özellikle de bağımsız hareket konusuna geçince, e, şimdi bağımsız harekette oryantasyon dediğimiz uyum süreçleri ve mobilite dediğimiz hareket sistemlerinin e, çeşitli biçimlerde giderilmesi söz konusudur.
Bana vereceğim ama ondan alırım. Nasıl paylaşacağım? Flash falan, flash'ı falan alırım ben de.
Yani şimdi ben e, belli sorular sormak istiyorum ki e, beynimizdeki bazı şeylerin açılması adına.
Efendim? Adın ne?
Şimdi e, görme engelli bir çocuk doğduğunda az gören ya da hiç görmeyen olsun.
Feyza. Ben alırım seni bulurum.
İşte sıfır iki yaş, iki dört yaş, iki dört ay, dört altı ay ve benzeri süreçlerde e, ışığa tepki gösterme, annesini tanıma, renklere yönelme, yani bir objeye yönelmeyle başlayan emekleme süreci yaşanırken e, bir e, bununla ilişkili olarak ne e, bu konunun uzmanı e, göz doktorları, temel anlamda söylüyorum, ne özel eğitimciler, ne çocuk gelişimciler hiçbir zaman aileyle birlikte böyle bir süreci nasıl yaşanır, ne yapılması gerekirle başlanmıyor. Çocuk e, emeklemeye başlamıyor, geç kalıyor, yürümeye başlamıyor, geç kalıyor. Tüm dünyanın her e, çağdaş ülkelerde üç dört yaşında çocuklar ellerine baston alıp e, bağımsız hareket çalışmalarına başlarken bizim ülkemizde halen, çok ciddi söylüyorum, ben bu süreçlerde sürekli oldum. İlkokullarda biz e, ilkokulda, ortaokulda çocuklarımıza doğru dürüst bir bağımsız hareketi hiçbir zaman doğru dürüst verilmiyor. Aileye yönelik bilgilendirme çalışmaları hiçbir zaman doğru dürüst yapılamadı. E, ve bunları hem kendim eleştiriyorum hem öz eleştiri yapıyorum. Bizlerde de mutlaka eksiklikler var ki bu süreçler böyle sürüp geliyor. Oryantasyon için temel alınan bir beyaz bastonun e, öğretilmesi, iki canlı rehber.